Açın kapakları.
Beyler, içinizden biri bizim tırlarımızla insan kaçırıp organcılara satıyormuş. Bizim tırlarımızla taşınan mala silah, uyuşturucu, pislik bulaşmaz. İnsan kaçırmak ne lan?
Ferhat kardeşim çok kibar konuştu. Ben size meseleyi özetleyeyim. İçinizden biri bugün burada ölecek.
Bekri Bey.
Hüküm verildi. Kalem kırıldı.
Böyle olsun istemezdim. Affet beni Bekri Bey.
Çok geç. Açın.
Ferhat Bey, Ferhat Bey, bari siz acıyın bana.
Lan sen masumlara acıdın mı?
Ben ettim, siz etmeyin, durun. Yapmayın. Yapmayın. Hayır, hayır, hayır. Bekri Bey, özür dilerim.
Özür dilersin.
Ah! Ah! Bekri Bey, Bekri Bey özür dilerim. Bekri Bey gitmeyin. Hayır!
Ne dedi abi?
Hayır kapatma. Kapat böyle. Kapat böyle. Hayır! Bekri Bey! Bekri Bey! Ben ettim, siz etmeyin. Hayır! Hayır, hayır. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Hayır! Bekri Bey!
Osmanlı'da ihanet edenler sarayın kapısına bacaklarından asılırmış. Bu konteyner en tepeye çıkarılacak. Ve içindeki hainin cesedi çürüyene kadar da inmeyecek. İbreti alem olsun. Kapat.
Bekri Bey, çıkar beni buradan. Ben ettim, sen etme. Yapma yapma.
Ferhat'la gideceğim.
Gel abi.
Sen solucana bak. Sen solucana bak. Sen olmasaydın bizi organ mafyasına bulaştıracaktı. Helal olsun sana Ferhat. Yine kurtardın bizi bak.
Estağfurullah abi. Görevimiz zaten.
Bir kere de ben övmeyeyim de sen kendini öve oğlum ya.
Nereye süreyim abi? Holding'e mi?
Kulübe gidiyoruz.
Sebep?
Bir sürpriz bekliyormuş bizi.